1954 yılında merhum mimar Sayın Ahmet Çuhadaroğlu tarafından kurulan şirketimiz küçük bir demir atölyesi ile başlayıp şu anda entegre tesis olarak çalışmaktadır. Alüminyum külçe alımımızdan dökümhanemizde şu anda biyetleri üreterek ekstrüzyon, mekanik işlemler ve yüzey işlemleri olarak eroksal ve toz boya olarak üretimlerimizi yapmaktayız. Şirketimiz şu anda yeni bir markalaşmaya gitmektedir. Interal, Interax, Interwall, Intersecure ve en son Interdigi ile birlikte 5 tane markamız bulunmaktadır. 1954 yılından günümüze faaliyetlerini sürdüren şirketimiz, Türkiye ortalaması içerisinde faaliyetlerini sürdürebilen, yani bu kadar uzun yıllar faaliyetlerini nadiren sürdüren şirketlerden bir tanesidir. Şirketimizin demin de bahsetmiş olduğum gibi 5 tane markası vardır. Şu anda bu markalardan bahsetmek gerekirse Interal markası endüstriyel profiller ve mimari sistemler profiller hizmeti vermektedir. Interax markamız ise otomatik döner kapı, otomatik kayar kapı hizmetleri sunmaktadır. Bunun yanında Interwall markamız ise ofis bölme sistemlerinin hizmetini vermektedir. Intersecure ise güvenlik ve yangın doğramalarının hizmetini vermektedir. Son olarak da dijitalleşme adı altında Interdigi diye markamız mevcuttur. Hedeflerimiz arasında Amerika, Kanada ve Avustralya pazarlarına girmek var. Şu anda bu pazarlara girmek adına test faaliyetlerimiz devam etmektedir. 2022 yılı başları gibi bu testleri sonuçlandırmayı hedefliyoruz. Bu alanda 2023 yılında satışlarımıza başlamayı ümit ediyoruz.